Bu programımızda Peygamberimizin insanlarla olan ilişkileri nasıldı? Bu hususu arz etmek istiyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem insanlık için yeni bir hayat tarzı getirmiştir. O, Kur'an'ın ruhları aydınlatıcı ışıkları altında insanlara huzura giden yolları göstermiştir. İnsanlığa yeni bir hayat modeli getiren Peygamberimiz, hayatın her alanında olduğu gibi aile hayatını ve sosyal hayatı da şekillendiren prensipler getirmiştir. Efendimiz tavsiyede bulunduğu değerleri öncelikle kendi hayatında yaşamış ve onları insanlara anlatmıştır. Böylece içinde yaşadığı toplumu eğittiği gibi kıyamete kadar gelecek olan ümmeti içinde en güzel bir hayat modeli sunmuştur. Peygamber Efendimizin davranışlarının ahlaki olarak dayandığı esaslar araştırıldığında bunların en başında onun engin alçak gönüllülüğü, yumuşak huyla muamelede bulunması, cömertliği, sabrı, merhamet ve şefkati gelir. Efendimizin ortaya koyduğu esaslar insan ilişkilerinin daha bir önem kazandığı günümüzde başta insanları idare etme konumunda olan kimseler olmak üzere insanların hayatlarına yön vermeyi düşünen rehberler ve bütün insanlar için örnek olacak prensiplerdir. Bunlardan bazılarını ana hatlarıyla ele alalım. İnsana değer vermek. Allah Resulü'nün en bariz vasıflarından biridir. Peygamberimiz insanlara çok değer verir, insanlarla iç içe yaşar, onlardan biri gibi hayatını devam ettirirdi. İnsanlarla karşılaştığı zaman ilk selam veren kendisi olurdu. Tokalaşır, hal ve hatırını sorardı. Söylenenleri dikkatle dinler, muhatabı ayrılmadıkça yüzünü ondan çevirmezdi. Hangi din ve ırktan olursa olsun Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insana öncelikle insan olduğu için değer veriyordu. Bunun en güzel ve çarpıcı örneklerinden biri yanından geçen bir cenaze için ayağa kalkması, kendisine bu cenazenin Yahudi cenazesi olduğu bildirilince de Müslüman değilse insanda mı değil cevabını vermesidir. Ölmüş kimselerin arkasından kötü sözlerin konuşulmasını yasaklaması, kabirlerin üzerlerine oturulmamasını tavsiye etmiş olmasını da aynı şekilde değerlendirmek mümkündür. İnsanların dertleriyle ilgilenmesi, yakın ilgisini onlardan esirgememesi de Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem en önemli özelliklerindendir. O, ashabının en küçük dertleriyle bile ilgilenir, onlardan yakın ilgisini esirgemezdi. İnsanlara yapılacak yardımda onları incitmemek gerektiğini hem sözleriyle hem de davranışlarıyla ortaya koymuşlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim bir Müslümanın dünyadaki sıkıntılarından birini giderirse Allah da onun kıyamet günü sıkıntılarından birini giderir. Kim darda kalmış birine kolaylık gösterirse Allah da ona dünya ve ahirette kolaylık gösterir. Kim bir Müslümanın kusurunu gizlerse Allah da onun dünya ve ahiretteki kusurlarını örter. Kul din kardeşine yardımcı olduğu müddetçe Allah da ona yardımcı olmaya devam eder buyurarak insanların ihtiyaçlarını gidermenin, onlara yardımda bulunmanın önemini belirtiyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sürekli güler yüzlüydü. Onun kahkaha ile güldüğü görülmemişti. Azı dişlerinin görüldüğü olay sayısının Bir elin parmaklarını geçmediği belirtilir ama ondan daha çok tebessüm eden de bulunmuyordu. Bizzat sahabelerin ikrarıyla o daima mütebessim bir çehreye sahipti. O, din kardeşini güler yüz ile karşılamanın küçümsenmemesi gereken bir iyilik olduğunu vurgulamıştı. Allah katında en makbul insan karşılaşmada selama önce davranandır buyurarak konuşmaya selamla başlamayı tavsiye eden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem karşılaştığı insanlara, çocuklara ve kadınlara selam verirdi. Selamın yayılmasını emreder, bunun insanları birbirine yaklaştıran kuvvetli bir iksir olduğunu bildirirdi. Peygamberimizin insanlarla münasebetlerinde ihmal etmediği tutumlardan biri de kesinlikle zengin fakir ayrımı yapmamasıydı. Onun nazarında zengin fakir, büyük küçük, efendi, köle, herkes eşitti. Köle ve cariyelere delikanlım, gencim, oğlum gibi ifadelerle hitap edilmesini isteyen Efendimiz, fakir bir dış görünüşün altında Allah katında değerli bir kalbin bulunabileceği hususunda uyarılarda bulunmuş ve bizi dış görüntüye aldanmamak gerektiği noktasında dikkatli olmaya çağırmıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem incelik, zarafet ve nezaket insanıydı. Onun çevresine rahatsızlık verecek bir tavır ve davranışı yoktu. O, insanların gönüllerini alır, onları nefret ettirmezdi. İnsanlara güler yüzlü davranır, güzel muamele ederdi. Kötü huylu, kaba dilli ve katı kalpli değildi. Kimseyle çekişmez, kötü söz söylemez, kimseyi ayıplamazdı. Cimrilikten uzaktı, hoşlanmadığı şeyle ilgilenmezdi. O son derece edepliydi. Çünkü ilahi terbiyeye mazhar olmuştu. O insanlık için en mükemmel örnekti. Bu onun gönderiliş gayesidir. Çünkü bizzat kendisi ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyurmuştu. Kur'an'da şüphesiz ki sen yüce bir ahlak üzeresin diyerek bu hususu teyit eder. Hazreti Ayşe diyor ki bir gün Allah Resulü odama girdi, kıbleye döndü ve ellerini açarak şöyle dua etti. Allah'ım ben bir beşerim, şayet kullarından birini üzüp incitmişsem beni bu yüzden cezalandırma. Peygamberimize 10 yıl hizmet etmiş bulunan Enes İbni Malik, Allah Resulü'nün kendisine bu 10 yıl içinde hiç öf demediğini, yaptığı bir şey için bunu niye yaptın, yapmadığı bir şey için de bunu niye yapmadın demediğini belirtir. Çünkü o yine Hazreti Enes'in ifadesiyle insanların en güzel ahlaklısı idi. Müslüman dilinden ve elinden diğer Müslümanların zarar görmediği, incinmediği kimsedir diyerek ideal Müslümanı tarif eden Peygamberimiz, bir Müslümanı inciten kimsenin kendisine eziyet etmiş olacağını, kendisine eziyet edenin de Allah'a eziyet etmiş olacağını belirterek Müslümanları incitmeme konusunda uyarmıştır. İnsanlarla olan ilişkilerinde Efendimizin vefakarlığı ise onun en önde gelen özelliklerinden biriydi. İlk eşi Hazreti Hatice'yi her fırsatta anar, hatırasını yad ederdi. Hatta Hazreti Hatice'nin yakın arkadaşlarından biri yıllar sonra Efendimizin evine misafir olmuş, Efendimiz ona çok iltifat ve ikram etmişti. Süt annesine karşı da vefalı davranan Efendimiz, ziyarete gelince onun üstüne oturması için giysisini sermiş ve ona hürmet etmiştir. Süt kardeşi Abdullah gelince ayağa kalkmış ve onu da elbisesinin üzerine oturtmuştur. Her fırsatta hicrette evlerini açan ensarı hayırla yad etmiş ve faziletlerini dile getirmişti. Efendimizin misafirlerine ikramı da dillere destandır. Genelde ashabı ve ehli suffa olmadan yemeğe oturmazdı. Ziyaretçi ve elçilere de eldeki imkanlar ölçüsünde ikramda bulunurdu. Misafirlerine yol azığı hazırlamış ve onları çeşitli hediyelerle göndermişti. Misafirini ağırlamayan kimse de hayır olmadığını söylemiş ve misafir olan evde hayır ve bereket olacağına işaret etmişti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hasta ziyaretine de önem verirdi. Sahabe-i kiramdan hasta olanları ziyaret ederdi. Hasta ziyaretinde kadın, erkek ve çocuk ayrımı yapmazdı. Hasta olan torunu Ümame'yi ziyaretinde ağladığı rivayet edilmektedir. Peygamberimizin Müslümanların yanı sıra gayrimüslim hastaları da ziyaret ettiği olmuştur. Bir Yahudi çocuğunu ziyaret etmiş, ondan Müslüman olmasını istemiş, çocuk da Müslüman olmuştu. Peygamberimiz münafıkların reisi Abdullah İbni Ubey İbni Selül'ü de hastalandığı zaman ziyarete gitmişti. Hasta ziyaretinde hastalara dua etmiş, moral vermiş ve bunu tavsiye etmişti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hediyeleşme üzerinde de ısrarla durmuştur. Hediyeleşmenin sevgiyi artırdığına, kalplerdeki kin ve nefreti yok ettiğine işaret etmiş, verilen hediyenin küçük görülmemesini ve kabul edilmesini istemiştir. Kendisine gelen heyetlere hediye vermeyi ihmal etmemiş, böylece pek çok gönle girmiş ve hediye vermeyi İslam'ın anlatılması ve sevdirilmesinde önemli bir vesile olarak kullanmıştır. Evet, Peygamber Efendimiz güzel ahlakı tamamlamak için gönderilmiştir. Onun her hali ve sözü fazilettir. Efendimiz insanların en güzel ahlaklısı idi. Çünkü o Kur'an ahlakı ile ahlaklanmıştı. Hiçbir çirkin söz söylemez ve hiçbir çirkin harekette tenezzül etmezdi. Kötülüğü kötülükle karşılamaz, affeder ve bağışlardı. Peygamberimizin ağzından hiçbir zaman hak ve gerçek sözden başkası çıkmazdı. Resul-i Ekrem'in sözü gayet açık ve düzgündü. Konuşmaları her türlü noksanlıktan ve fazlalıktan uzaktı. Onu işiten hemen ezberleyebilirdi. Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle buyurmuştur. Allah Resulü'nün kelamı gayet açıktı ve onunla oturan hemen onun sözlerini ezberleyiverirdi. O kadar yavaş ve tane tane konuşurdu ki birisi arzu etse kelimeleri sayabilirdi. Bir gün Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Resulullah'a şöyle dedi. Bütün Arabistan'ı dolaştım. Onların fasih konuşanlarını dinledim. Sizin gibi fasih ve beli konuşanını görmedim. Ona Peygamberimiz şöyle cevap verdi. Beni Rabbim edeplendirdi, hem de en güzel bir şekilde. Büyük edebiyatçı ve dil alimi Cahız, Allah Resulü'nün fesahati hakkında şöyle söyler. Allah Resulü'nün sözlerinin içine güzellik ve sevgi koymuştur. Allah Resulü konuştuğu zaman kimse tekrar etmesine ihtiyaç hissetmezdi. Sözlerinde hiçbir eksiklik yoktu. Hata yapmazdı. Karşısına fesahatte hiçbir kimse çıkamazdı. Kimse onu hitabette geçemezdi. Çok kısa sözlerle uzun hutbeler okurdu. O ancak doğru konuşurdu. Hiçbir kimse Allah Resulü'nün sözlerinden daha faydalı, daha doğru hiçbir söz işitmemiştir. O ashabı ile tatlı tatlı konuşur, sohbet eder, hatta şakalaşırdı.
Küçükleri okşayıp sever, onları sevindirirdi. Kimsenin kalbini kırmazdı. Tevazu sahibiydi. Bir gün biri ziyaretine geldiğinde huzurunda titremişti. Ona, "Arkadaş korkma, ben hükümdar değilim. Ben Kureyş'ten kuru ekmek yiyen bir kadının oğluyum" demişti. Sade fakat temiz giyinirdi. Pislikten ve fena kokulardan asla hoşlanmazdı. Camiye temiz gelmelerini sahabe efendilerimize tembih ederdi. Hizmetçilerine bile bir defa of aman dediği işitilmemişti. Gönlü insanlık sevgisiyle doluydu. En çok şefkate muhtaç olan yoksullara, öksüzlere, çocuklara merhamet gösterirdi. Onun sevgisi hayvanları bile kapsamaktaydı. Hayvanlara karşı bile merhametli davranmayı öğretmiştir. Kapıda seslenen bir kediyi eliyle içeri almıştı. Hastalanmış bir hayvanın tedavisiyle meşgul olurdu. Susuz kalmış bir köpeğe ayakkabısıyla su çekip veren kimsenin günahı dahi olsa onu cennetle müjdelemişti. Bir kediyi aç bırakan kadının bu yüzden azap göreceğini bildirmişti. Susuz kalmış bir ağacı sulayana sevap yazıldığını haber vermişti. Peygamber Efendimiz'den bir şey istendi mi asla yok demezdi. İstenilen şey yanında bulunursa onu yerine getirir, bulunmazsa vaat ederdi. Cömertliğin en zirve hali onda mevcuttu. Onun şecaati ve cesareti dillere destan idi. En cesur sahabelerden olan Hazreti Ali bile şöyle derdi: Biz muharebelerde başımız sıkıştığı zaman Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a sığınırdık. Efendimiz cömertlikte de zirveydi. O kendi ferdi hayatı için fakirliği seçmişti. Bu herkesin de fakir olmasını istemesi demek değildir. Ancak hiç kimsenin millisi altında ezilip kalmasını da hoş görmüyordu. Hazreti Ömer bir gün onun saadet hücresine girecek ve hıçkıra hıçkıra ağlayacaktı. Efendimiz niçin ağladığını sorunca da o koca Ömer şöyle diyecekti: Ya Resulallah, dünya kralları, kisralar servet içinde yüzüyorlar. Senin ise altına sereceğin bir sergin bile yok. Yatağın hasır ve teninde yattığın zeminin izleri. Halbuki kainat senin için yaratıldı. Allah Resulü şu cevap verir: İstemez misin ya Ömer? Dünya onların, ahirette de bizim olsun. Efendimiz şefkat ve merhamet abidesiydi. Sen af ve müsamaha yolunu tut, iyiliği emret, cahillere aldırış etme. Ayetiyle Cenab-ı Hak ona af ve müsamaha yolunu tutmasını ifade ediyordu. Onun şefkatinden sadece Müslümanlar değil, çocuklar, Müslüman olmayanlar, hatta hayvanlar dahi nasibini alıyordu. Bir defasında bir muharebeden dönülüyordu. Dinlenme vaktinde sahabeden bazıları bir kuş yuvası görmüş ve yuvadaki yavruları alıp sevmeye başlamışlardı. Tam o sırada anne kuş geldi ve yavrularını onların elinde görünce orada çırpınıp pervaz etmeye başladı. Allah Resulü bu duruma muttali olunca fevkalade celallendi ve hemen yavruların yuvaya konulmasını emir buyurdu. Rabbim sevgili peygamberimizi hakiki manada anlayabilen, getirmiş olduğu evrensel mesajları hayatımıza hayat yapan, insanlığın huzuru ve mutluluğu adına Efendimizin getirmiş olduğu Kur'an'ı, sünneti hayatımıza hayat yapmayı bütün sevdiklerimize, dostlarımıza Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.